Merhaba efendim, bu videoda size PrusaSlicer'ı nasıl kuracağınızı ve B yetmiş dört Q bir üç D yazıcınız için nasıl yapılandıracağınızı göstereceğiz. Gerekli tüm indirme bağlantılarını videonun altında bulabilirsiniz. üç D dilimleyici programlar baskı için vazgeçilmezdir. Herhangi bir nesneyi önce dilimlemeden yazdıramazsınız. Bu videonun sonunda B yetmiş dört Q bir yazıcınız için mükemmel şekilde ayarlanmış, kullanıma hazır bir dilimleyiciye sahip olacaksınız. İlk olarak, indirme bağlantısına gidin ve PrusaSlicer programını indirin. Bilgisayarınızda istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Ardından, indirilen dosyayı herhangi bir sıkıştırma aracıyla, ben burada yedi zip kullanıyorum, zip'ten çıkarın. Ayrıca, sağlanan bağlantıdan yazıcı yapılandırma dosyamızı da indirmeniz gerekecek. Her şey indirildikten sonra, orijinal zip dosyasını silebilirsiniz. PrusaSlicer'ı açın ve kurulum penceresi göründüğünde sadece iptale tıklayın. Şimdi, yazıcı yapılandırma dosyasını tam olarak burada gösterildiği gibi içe aktarın. Bu işlem tamamlandığında, dilimleyiciniz tüm doğru ayarlara sahip olacak. Buna, baskı tablası boyutu otuz santimetre çarpı otuz santimetre ve optimize edilmiş filament profilleri de dahil. Bu profiller, uzmanlarımız tarafından belirli filamentlerle en iyi sonuçları almak üzere özenle ayarlanmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Artık bir sonraki adıma geçmeye hazırsınız.